Namusunu kıskanmayan. Şimdi bak, bir insan taklitçilik yapar. Hepinizin tehlike çanlarından söyleyeyim. Düşük pantolon Lut kavminin adetidir. Arkaya mesaj veriyorsunuz. Ben bu işe varım. Bak, basit bir şey ama çok ciddi. Lut kavminin adetidir o. Beli düşük pantolon Lut kavminin adetidir. Eşcinselliğin simgesidir. Anladın mı? Yani nedir o? Niçin söyledim? Yaşanan örnek vermem lazım. İlk önce maymun. Maymunlaşıyor insan. Taklitçi. Sonra tilki oluyor. Sonra yılan oluyor. Sonra ayı oluyor. Güç. Sonra en son domuz oluyor. Daha ilerisi yok işte. Domuz. İnsan bozulma süreci bu. Hayır ve nuraniyetlerin kaynağı hakikat ki esmaya dayanıyor. Adeta hayır ve nuraniler hoparlörler gibi, ampul gibi zemin. Bunu üzerinden hakikat ortaya çıkıyor. Mesela ampul. Biz biliyoruz ki burada tezahür ediyor Keban Barajı. Ama karanlığın ampulü yok. Nuraniler asıllarının haysiyetine sahiptirler. Kesif olanlar asıllarıyla değil, zahirdeki suretleriyle alakalıdırlar. Böylelikle bir suret dersini de bitirmiş olduk. İnşallah otuz kırk tane böyle farklı versiyonla ama e, her bir suret dersinden sonra varlığın ve varlığımızın üzerindeki örtüm, örtülmüş, örtmüşler veya örttüğümüz perdeler kalkıyor. Ve ne demektir? Ne kadar, nasıl anlarız bunu? Artık ahirete çok yakınlık hissediyoruz. Mesela bu dersten çıkan bir insan ahiretin çok ötelerde olduğunu değil, olduğum yerde olduğunu inanır. Odun, odunun, nurun odunun dışında aramadığı gibi, odunun batını kendisini dış, dışarıya odun gibi gösterdiği gibi, varlığın veya dünyanın hakikatinin ahireti olduğunu, ahiret bu şekilde gösterdiğini, bir yere gitmediğimizi, gitmeyeceğimizi, üzerimizdeki battaniyelerin kaldırılacağını, aynı şey, aynı yerde olacağımızı, odadan odaya değiştirmek tebdili mekan lügatın zahir manasıdır. Batın manası ise mekan değişikliğidir. Mekan, mekanı değişiklik değil, mekan değişik yapıyorsun. Mekan değiştiriyorsun.
Yer değiştirmiyorsun. Böyle insan bunları anlamasan dahi duy, hakikati orada olacak. Son şeyimiz, insan iman ettiği şeyden besleniyor. Nereye iman etmişsek ne nispette, ahirete iman etmişsek, ne kadar edebilmişsek, bizde korku ve endişe o nispetten gelecek korkusu, kaygıları kalkar. Ne kadar ahirete iman etmişsek ailevi sorunu yaşamayız. Ailede ahiret inancı hakim olsa kavga olmaz. Herkes haddini bilir, hududunda kalır. Kimse haddinden tecavüz edip hududuna şey yapmaz yani. Tecavüz etmez öteki taraf. Bir evde kavga, gürültü, sıkıntı varsa orada imanı bil ahiret hükmetmiyor demektir. İmanı bil ahiret hükmetmiyor demektir. Peki. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha temas selavat.